Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car for Sale oynuyoruz. Ama biraz önceden başladım. Bir tane araba aldım, sattım. Araba da zaten kötüydü yani, merak etmek istemezsiniz. Durun bir Red Cafe'ye gidelim. İlk defa gideceğim bakalım. Kuma varsa bir yirmi üç bin, yirmi dört bin lira falan da yatıralım. Bakalım. Of. Evde <laughs> denemeyin arkadaşlar. Ama yok. Niye yok? Neden yok? Kahve alalım bari. Şöyle üç bin dokuz yüz yaptık. Şimdi gidelim dükkanımıza. Esmer'i çok severiz. Şimdi dükkanın ismi ne olsun? Dükkanın ismi acaba ne olacak? Hadi dükkanın ismini yapalım. Dur lan. Dekorasyon dedik. Ofis dedik. Yükseltmeler yok. bir milyon T L şunu alacağım ben. Tabela. Tabelamız o zaman ne olsun? M yok. Dur. Anıl Otomotiv. Yapalım. Şöyle. Oha lan, orada park alan varmış. Welcome diyor. Git peşimi bırak. Benim aşkım bana bir tuzak. Benim için kendinden vazgeçen adam. Git fotoğrafımızı sakla. Seni soran olursa. De ki onlara benim için kendinden vazgeçen adam. Ağlayacağım yine ya, ağlayasım geldi.
Lan bizim işte. Oo, sen geçen gün dilenciydin. Niye ara böyle yakışıklı oldun lan? Kim verdi o parayı sana diyeceğim de. Ben beş yüz lira verdim doğru. Ya yine reklam ya. Ya, tamam başladık. Başladık. Uf. Hep pahalı arabalar ya. Ne yapacağız ya? Kaç istiyor acaba bu araba? Bakalım. üç yüz otuz iki bin. Çok para istiyorlar ya. Esmer'i çok. Emi beni arabanı alır mısın? Emi ne yapıyorsun? Bakir kertenkeleden kalanlar. Emi beni arabana alır mısın? Emi ne yapıyorsun? Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Rebul C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Aşkım çok pa pardon. Do, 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 don. Ben çok düştüm pardon. Don ben düştüm pardondan. Balkondan dan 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 dan. Başka bir şey yok mu ya? Oha lan kahvemiz var mıymış bizim? Oh yarasın. Neyse yürüyelim bari. Aa hurdalık var. Hurdalıkta şey oluyor diye biliyorum lan. Of bacağım kaşınıyordur. Emi! Hurdalıkta malzeme toplayıp malzeme satabiliyorsun ya. Yok lan burası karalanmış. Hurdalık neredeydi ya? Aşkım çok pardon. Burası neresi? Ha. Otobüs terminali. Taksi. Bir taksi.
Aşkım çok pardon. Oha. Hacı hacı Mekke'de deli deli. Bakalım buralardan bir şey yapılıyor. Aa, en sevdiğim lan yapbozdan geldi. Dur lan, kapatacaktım, kapatmıyorum. Duraklatacaktım. Bir araba gelsin ya. Aşkım çok pardon. Aha. Oha. <laughs> Londra taksisi geldi lan. Nerede lan benim arabam? Bu kara borsacı mı? Aha, kara borsa. Tablet alalım. Oha lan. Şah. Tüm araçlar. Benim aracım nerede lan? Hızlı seyahat ya.
Uygulamalarda hep aynı tür insanlarla mı karşılaşıyorsunuz?
Ya bu ne ya? Oğlum bizim daha demin aldığımız araba nerede ya? Dur neyse dur. Otobüse gideyim. Ne yapalım ne yapalım, karavana gidelim. Kaslı mı kaslıyım ya, ne kadar kaslı bir insanım ya.
Yat uyu. Zıbar. Zıbar. Zabar. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. Satın alma arabası biz. Oğlum ben ikinci arabamı bulamıyorum. Aha. Çöpleri. Ofis topla lan. Sana boşuna mı para veriyoruz? Lale. Kodum. Tövbe estağfurullah ya. Aa, arabamız. Hadi lan. Bunu satışa çıkar. <laughs> Araba pazarına gidiyoruz. Oğlum. Bunların kafası güzel olmalı. Şu kornaya bak lan. Aşkım. Bak ben makasa giriyorum. Hadi bakayım. Hadi bir de drift gelsin. Uys. <laughs> Hadi. Baba makasa. Hadi bakayım. Bizden hızlısı mezarda oğlum. seksenle <laughs> makas atıyoruz. Bol bir. Gördün mü? Baba egzoz patlatayım mı? Aşkım çok pardon. Çık bakayım. Ne kadar istiyorsun? Amcaoğlu buna. Bakalım ne kadar istiyorsun sen amcaoğlu. Ya iki yüz altmış sekiz bin mi? Lan ben daha demin bu arabanın aynısı yedi bin liraya aldım. Yok oğlum, siz bu arabaları çok fazla istiyorsunuz. Ben kendi lüks arabama binip gidiyorum. Bak şimdi. Nasıl makas atacağız bak. Oo bak bak ne kadar lüks lan. Anam. Oğlum bu nasıl araba? Daha yüz. Ya. Lan. Kürten mi attı? Dur lan.
Da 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 da. Da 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 da. Le gidiyor, le gidiyor, le gidiyor. Kaç istiyorsun lan? Aha, şarjım on olmuş. Kaç istiyorsun? Ya yine mi reklam? iki yüz üç bin lira. Bu araba iki yüz üç bin lira. Oğlum, acayip abartmışlar lan bu oyunu. Ya Allah çok para istiyor. Ya. Üf, neyse, arttıracağız. Bu arada çok para ister. Aha bak, bunu az para ister. Çünkü bu kötü bir araba. Adamın arabasını kötülemiş gibi olmaya. T C S zaten. elli üç bin lira. Bu arabaya elli üç bin lira. Amcaoğlu dayı. Neyse. Aa. Bak şimdi buna üç yüz bin lira istese şaşmam yani. Yani üç yüz bin lira istese şaşmam. iki yüz altmış, iki yüz altmış altı bin lira istiyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bak selektörü bir çakarım ben sana. Lan buradaki şey neyse. Bak iki yüz altmış altı falan isteyecek. yüz yetmiş dört ister lan ilk defa. Vay artısı var. Dur o zaman ya, biz şuradan iki reklam izleyerek araba alacağız oğlum, yoksa yok. Dur, neredeydi orası? Basur. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yerden şey aldık. Neydi onun ismi? Bundan aldık. Ve bundan aldığımız için de yeni bir araba geldi. Bunun gibi ama bundan daha lüks. O arabayı göstermemi istiyorsanız ya da şimdi göstereceğim ya, like isteyecektim de. Neyse şimdi göstereyim. Neredeydi? Hadi bak. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Ben senin Hadi uçur beni burada bas gaza. Aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni durma. Sıfır kilometreyle yeni araba alırım. Mahallede kızları hep havama atarım. Sağ çek sol çek bir gözü atarım. Makasa girelim derken öldük. Bir gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bum, araba ben arasını satarım. Yolla kariyeri toz dumana katarım. Sağ çek sol çek gözlüğü takarım. Birden gaza, birden gaza basarım. Uf. Evet, külüstür arabam. Yeni arabamız göz seçiyor. Ve mavi renginde güzel bir Toyota. Uf. Yeni drift dekor. Evet, ne kadar güzel arabalarımız var ya. Allah'ım sen kör şeytanın şerrinden koru. Hadi. Kral çek, çek, kral çek, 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 düşmana çek. Evet, yaptık. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Turaçanıl ailesi. İyi günler.